O hacıyı vurmuşlar, gözlüklü sakallı hacıyı.
Demokrasiye inanan tüm halkımı ben meydanlara davet ediyorum. Ben de meydanda olacağım. Şu anda yapılan hareket bir ihanet hareketidir.
15 Temmuz 2016. Cumhuriyet tarihinin en kritik dönemeçlerinden biri. Darbe girişimi dünyada da yankılandı. Dünyadan tepkiler geldi gelmesine ama Ankara'nın bu dönemde özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkelerine yönelik bir sitemi vardı.
Darbe girişiminin üzerinden tam bir ay geçti. Ama neredeyse hiçbir batılı devlet adamı, başkan, devlet başkanı bu düzeyde ülkemizi ziyaret etmedi. Telefonla aradıklarında da bizim halimizden ziyade darbecilerin durumlarını merak ettiklerini gördük.
Peki Türkiye'deki darbe girişimine dünyadan neden beklenen netlikte tepki gelmedi?
Yani gelirsiniz dersiniz ki hakikaten büyük bir badire atlattınız, geçmiş olsun. Demokrasinize sahip çıktınız, şu kadar insan sokaklarda demokrasiyi savunmak için öldü vesaire filan falan. Ondan sonra noktayı koyarsınız, yeni bir paragraf açarsınız ama sürecin bundan sonrasında da hukuka saygılı olarak devam edeceğinizden eminiz ya da emin olmak istiyoruz filan. Onu yapmadılar.
Darbeyi desteklemek ya da karşı olmaktan daha çok tavrın sürekliliği konusunda belli problemler ortaya çıktı. Yani tabii ki hiçbir ülkede hiçbir devlet bir yönetime karşı, meşru yönetime karşı yapılmış darbeyi destekleyemez ya da darbenin arkasında duramaz. Burada da öyle bir konu yoktu ama müttefiklerin yanında özellikle Türkiye açısından daha net bir tavır görmek istendi.
Maalesef yani bir Türkiye'nin iyi bir anlaşılamaması, bir Türkiye aleyhtarı bir havanın estirilmesi Batı toplumlarında geçmişte de gördüğümüz, geçmişte de yaşadığımız bazı hususlar. Bazı konularda yani Batı'nın Türkiye'yi anlamak istemediği de görülüyor.
Ankara'nın beklediği ölçüde olmasa da darbe girişimi sonrası birçok ülke ve uluslararası kuruluş açıklama yaptı. Dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, Türkiye'de tüm tarafları demokratik yollarla seçilmiş hükümeti desteklemeye çağırdı. Dışişleri Bakanı John Kerry o tarihte Moskova'daydı. O da bir yazılı açıklamayla Türkiye'de seçilmiş hükümete destek verdiklerini belirtti. Brüksel'den de açıklama gecikmedi. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Donald Tusk, Avrupa Komisyonu Başkanı Jean-Claude Juncker, Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Ortak Temsilcisi Federica Mogherini, Avrupa Birliği ülkeleri adına ortak açıklama yaptı. Açıklamada Avrupa Birliği, demokratik yollarla seçilmiş hükümeti, ülkenin kurumlarını ve hukuku tam olarak destekliyor denildi. İngiltere Dışişleri Bakanı Boris Johnson, olaylar sürerken Twitter'da "Türkiye'de yaşanan olaylardan çok endişeliyim" diye yazdı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla da telefonda görüştü. İngiltere'nin Türkiye'nin seçilmiş hükümetine verdiği desteği vurguladı.
Kein Thema macht in diesen Wochen so deutlich
Almanya Başbakanı Angela Merkel ise darbe girişimini kınadı, demokrasi vurgusu yaptı. İlişkilerin yumuşama sürecine girdiği Rusya'da yaşananları yakından takip etti. Devlet Başkanı Vladimir Putin, Erdoğan'ı ilk arayan liderlerden biriydi.
Мы с вами хорошо знаем, что за предыдущие годы
Darbe girişiminin ardından sizi arayan ilk liderlerden biri olduğumu biliyorum. Tekrar tutumumuzu, tavrımızı dile getirmek istiyorum. Biz her türlü darbe kalkışmalarına, anayasaya aykırı olan bu tür olaylara karşıyız ve karşısında olacağız.
поговорить.
15 Temmuz darbe girişiminde gerçekten ertesi gün sizlerin lider noktasında bizi arayışı hem bütün heyetimizi hem de halkımızı mutlu etmiştir.
15 Temmuz gecesi Türkiye'de sıcak saatler yaşanırken dünya genelinde farklı adreslerde de hareketlilik vardı. Almanya'da başkent Berlin ve Köln'de yaşayan Türk vatandaşları darbe girişimini protesto için sokaklardaydı.
Türk halkı demokrasiyi savunarak meydanlara inmiştir.
İngiltere'de protestoların adresi yayın kuruluşu BBC'nin önüydü. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise toplanan kalabalık Türk bayraklarıyla Beyaz Saray önündeydi. Fransa'da yaşayan Türkler Paris'teki Republik Meydanı'nda darbe girişimini protesto etti. Pek çok Avrupa ülkesinde de benzer bir tablo vardı. Dünyaca ünlü şarkıcı Beyoncé de Amsterdam konserinde bir şarkıyı darbe girişimi sırasında hayatını kaybedenlere adadı.
To all the lives lost in Turkey. Y'all help me sing tonight.
Dış basına gelince, püskürtülen darbe girişimi Türkiye'nin olduğu gibi dünyanın gündeminde de ilk sıradaydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, CNN International'dan Becky Anderson'a 15 Temmuz gecesi yaşadıklarını anlattı. Erdoğan o röportajda idam cezasını da gündeme getirdi.
Why should I?
Ne gereği?
Niye müebbet veya ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum olanı yıllarca cezaevlerinde besleyelim? Ne gereği var? Vatandaş bunu söylüyor. 8 yaşında, 15 yaşında, 20 yaşında gençler, taze fidanlar olaylarda maalesef öldürüldü. Bunların tabii anneleri, babaları şu anda dertli. Onun için bu konuda çok hassas davranmamız gerekiyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Eylül ayında New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda dünyaya şöyle seslendi.
Unutulmasın ki Türkiye'deki darbe girişimi aynı zamanda dünya demokrasisine de yapıldı. Bugün bu genel kurulda temsil edilen ülkelerin büyük bölümü bu yapılanmanın tehdidi altındadır. Bu kürsüden tüm dostlarımıza Fethullahçı terör örgütüne karşı gerekli önlemleri süratle almaları çağrısında bulunuyorum. Fetö ile bu aşamada mücadele etmezseniz yarın çok geç olabilir.
Olayı doğru dürüst sorgulamadan belki zamanın ruhuna çok uygun şekilde olabilecek en sansasyonel başlıklarla durumu yansıtma tercihi yaptıklarını düşünüyorum.
15 Temmuz darbe girişimi ilk anlardan itibaren dış basının yakın takibinde olsa da kimi zaman Ankara'nın tepkisini çeken yorumlar da yapıldı. Darbe girişiminin hemen ertesinde bir dizi gazete Fetö lideri Fethullah Gülen'in açıklamasına yer verdi. Fetö lideri o açıklamada Türkiye'deki darbe girişimiyle ilgisi olmadığını iddia etti. New York Times'ın tecrübeli yazarlarından Roger Cohen'in 16 Temmuz tarihli yazısı da dikkat çekiciydi. Cohen, darbe girişiminin başarılı olma ihtimalini felaket olarak nitelendirse de, başarısız bir darbe girişimi demokrasinin kazandığı anlamına gelmiyor yorumunda bulundu.
Başka bir Avrupa ülkesinde, başka bir NATO ülkesinde bir darbe olsaydı Batı nasıl bir tepki gösterirdi sorusu akla geliyor.
Bunun algılanması aşama aşama gerçekleşen bir konuydu. Yani 15 Temmuz'un bir gün sonrasında Batı'nın ne olduğunu anlaması ya da Batı da demeyeyim, dünyanın anlaması o kadar kolay değil. Bir teşebbüs vardı. Türkiye'de yaşayanlar bile o gün ne olduğunu birkaç gün sonrasında yavaş yavaş fark etti.
Sadece Amerikan basınında değil, İngiliz basınında da darbe girişiminin neden başarılı olmadığının sorgulandığı yönünde makaleler yayınlandı. İngiliz Independent gazetesinin dış politika editörü Patrick Cockburn, 15 Temmuz'un ardından Türkiye'ye geldi ve izlenimlerini aktardı. Cockburn, bir zamanlar Orta Doğu için büyük umut olan Türkiye, güçsüzleşti ve istikrarsızlaştı yorumunda bulundu. Dış basının yakından ilgilendiği bir başka konu da olağanüstü hal kararı oldu. Özellikle Avrupalı siyasetçilerden tepki çeken bu karar sonrası bazı siyasetçiler Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik müzakerelerinin durdurulmasını talep etti.
Here in the parliament we are concerned about the decision of
Yaşanmış olan travmanın ne olduğunu anlamadıklarını düşünüyorum.
many people living in the southeast of Turkey is a wrong move. Understand that Turkey faces a
Bence esas konu da darbe konusundan daha çok darbecilerin yer bulabildiği ülkelerin tavırları Türkiye'yi rahatsız etti. Yani altını çizmek istiyorum. Türkiye için hiçbir devlet bu darbe neden başarısız olduğu gibi bir yorumda zaten bulunamazdı ama darbe sonrasında kaçanlara kapılarını açmak ya da darbe sonrasında belli insanlarla ilişkilerini sürdürmek, esas Türkiye'nin tedirginliği bu oldu düşüncesindeyim.
Darbe girişimi sırasında gözlerin çevrildiği bir adres daha vardı. Yunanistan. 16 Temmuz'da mecburi iniş izni isteyen bir helikopter, Yunan jetlerinin refakatinde Dede Ağaç'a indi. Beraberinde 8 darbeci asker bulunuyordu. Bir yıllık süreçte mahkeme, Türkiye'nin 8 firariye ilişkin iade talebini reddetti. Firari askerler şimdi Yunan makamlarına başvurdukları siyasi iltica talebiyle ilgili sürecin tamamlanmasını bekliyor.
Atina yönetimine göre son aylarda çeşitli yollardan Yunanistan'a giden 200'den fazla Türk vatandaşı siyasi iltica talebinde bulundu.
Belki de şu aşamadaki en hassas konu Türkiye'de hukuk anlamında, yargı süreci anlamındaki Batılıların kafalarındaki bazı soru işaretleri. Yani burada birçok konuda yargı sürecindeki tedirginlik onların aslında siyasal kararlarına bir meşru zemin kazandırmış oluyor. Ama Türkiye'deki yargı sürecinde bazı sıkıntılar var diyerek bunun arkasına saklanabiliyorlar ve bunu kullanarak da belki iade sürecini biraz geciktirebiliyorlar.
İade meselelerinin gerek subaylar, diplomatlar, şunlar bunlar sığınma hakkı isteyen, gerekse Fethullah Gülen'in kendisinin ilişkileri zehirlediğine zaten tanıklık ediyoruz. Yani Türkiye-Almanya ilişkileri herhalde tarihin <laughs> kötü dönemlerinden birinden geçiyor. Yunanistan'la da bu nedenle de kaynaklanan geçmişte bıraktığımızı düşündüğümüz gerilimler yeniden artmaya başladı.
Alman basınında yer alan haberlere göre de Türkiye'den 450 kadar diplomat, subay ve hakim Almanya'ya iltica başvurusunda bulundu.
Kabul etmek lazım, Türk-Alman ilişkileri çok önemli iki taraf için de ama ciddi anlamda birçok açıda çatlaklar veriliyor. Bu iki tarafa da zarar verecek bir konu. O nedenle Türk-Alman ilişkilerinin hızla düzeltilmesi ve iyileştirilmesi iki taraf açısından da hayati. Kimsenin birbirine tamamen restleşip ipleri kopartma lüksü yok.
Tüm bu süreçte gündemden hiç düşmeyen bir başka konu da Fetö lideri Fethullah Gülen'in iadesi oldu. Aslında Türkiye, 2014'ten beri Amerika Birleşik Devletleri'nden Fethullah Gülen'in iadesini talep ediyor. Süreç 17-25 Aralık operasyonlarının ardından başladı. İade talebi 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında da gündemin ilk sırasındaydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kasım ayında seçilen yeni başkan Donald Trump'la görüşmesine de bu konu damga vurdu.
Sayın Trump'ın seçim zaferi Türkiye'nin de içinde bulunduğu bölgede yeni beklentilerin doğmasına, umutların filizlenmesine yol açmıştır. Biz yeni ABD yönetiminin bu umutları boşa çıkarmayacağına inanıyoruz.
ABD niye bu konuda hareketsiz olabiliyor? Nedir? Yani işte Obama yönetiminde hani etkili oldukları falan söylenebiliyordu. İşte diğer aday Clinton üzerinde etkili oldu. Şimdi Trump yönetimi geldi ama yine de çok büyük bir değişiklik olmadığı gözüküyor. Bu da tabii birçok soru işaretini ortaya çıkartıyor. Birçok komplo teorisini ortaya çıkartıyor.
Amerika Birleşik Devletleri'ne kolilerce dosya gönderen Türkiye, bu konuda Trump yönetiminden bir adım bekliyor.
Türkiye'den müthiş bir şey isteyeceklerdir. Onun içinde yüksek bir fiyat ödemeleri gerekecektir. O fiyat Gülen olabilir. Amerikan yargı sisteminin kendisine yapılacak olan telkini kabul edecek koşulların da ortada var olduğunu varsayarsak.
Amerika çok ciddi bir kart almadan kendisi için Türkiye Fethullah Gülen'i iade etmeyecektir. Türkiye'de Fethullah Gülen'in iadesi için hangi kartları oynar, o siyasal iradenin kararına kalmış bir şey.